on bin lira için zıplar mısınız?
Evet.
Evet. Son zıplamayı bırakan elenir.
Nasıl?
Çok komik bir görüntü değil mi? Watch out!
E, hayat nasıl gidiyor beyler? Kimse benimle konuşmasın, motivasyonumu bozar. Baran zıplamıyor komutanım.
Elenmemek için enerjilerini dikkatli kullanmaları lazım.
Hadi be, yoruldum ama.
Kardeşim on bin lira gitti ama sana yüz lira.
Oo, Allah razı olsun, yeter. Bu kadar zıpladım ve yüz lira kazandım. Çok teşekkür ederim.
Kısa atlarsan elenirsin.
Onun...
Muchas gracias, afición.
Aa, geçti Sercan.
O geçti.
Sizinle olmak güzeldi.
Kanatlarımdan vuruldu.
Elendin yüz lira.
Teşekkür ederim Enes Batur.
Kazanan parayı alır. Başla. Aa! on bin lira için son mücadele. Sercan düşüyor mu? on bin. Aha, aha itiyor. Sercan basıyor. Sercan düşüyor mu? Bırak. Sercan'ın dengesi bozuldu. Yeah! Yeah! Kazandı, tebrikler.
Teşekkür ederim.
Zıplarken eğlenmek için Fly Zone'a gelin.